Ordu Çaybaşı Entegre Devlet Hastanesi projemizde radye temel betonu dökülüyor. Beton sınıfımız C35'tir. Demir teslimatı, donatı teslimatı yapıldıktan sonra beton imalatı başladı. Burada da beton numuneleri mevcut. Beton numunelerinin 7 ve 28 günlük periyotlarda basınç dayanımını elde edeceğiz bu numuneler sayesinde ve birazdan da beton numunesi nasıl alınırı arkadaşımızdan, laborant arkadaşımızdan destek alarak videomuzda da yer vereceğiz. Laborant arkadaşımız mikserden el arabasına beton numuneleri için bir miktar beton alıyor. Bu betonları birazdan küplere dolduracağız uygun teknikte. Daha önceden içlerini yağladığımız kalıpları hazırladık. El arabasındaki
Homojen bir şekilde karıştırıyoruz.
Betonumuzu da homojen bir biçime gelecek şekilde de karıştırıyoruz. Bu videoyu çekmemizdeki amaç Mühendislik Fakültesindeki inşaat bölümündeki öğrencilere ve teknikerlik okuyan inşaat öğrencilere referans olsun diye beton numunesi nasıl alır diye gösteriyoruz. Küpümüzü doldurduk. Küpümüzü iki aşamada doldurup 25 defa şişleme yapıyoruz.
İki aşamada 25 defa şişliyoruz. Dışarıdan içe doğru oval şekilde.
Evet, hatta burada arkadaşımız bize daha detaylı bir şekilde anlatabilir.
25 defa dıştan içe doğru homojen bir şekilde vuruyoruz dibine kadar, kalıba zarar vermeden. Sonra
Buradaki tokmakla
ikişer defa dört köşesine de vuruyoruz öyle. Beton birbirine karışsın diye.
Yine aynı işlem tekrar ikinci aşaması yapılıyor.
Bu sefer de küpün en dibine kadar değil de doldurduğumuz yarı kısmına kadar şişliyoruz.
Yani ikinci aşama kısmı şişleniyor.
Evet. 25 defa tekrar şişliyoruz. Dıştan içe doğru. Tekrar ikişer defa küpün dışına vuruyoruz.
Evet, aynı işlem diğer küpler için de yapılacak. Burada kalıbın yüzeyi temizleniyor. Ve bunun üzerine etiket yapıştırılıyor. Yine o bilgiyi de arkadaşımız bize aktarsın.
Etiket yapıştırdığımızın amacı hangi arabadan aldığımızı, beton sınıfını, slump değerlerini yazdığımız bir etiketimiz var elimizde. Şöyle gösterelim.
Evet, burada da proje bilgileri yazıyor.
Evet, hangi inşaatın olduğu, bugünün tarihi.
Evet. Biz bu numune örneği için laborant arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz. Size de iyi dersler diliyoruz.